Haftalık olarak planladığımız dersimize forum etkinliğini ekleyebilmek için öncelikle eylemler butonundan düzenlemeyi aç seçimine tıklıyoruz. Daha sonra forum etkinliğini ekleyeceğimiz haftayı belirleyerek yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle penceresinden forum seçimini yapıp ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede forum adını giriyoruz. Forumun tanıtımı bölümüne açıklamalarınızı yazabilirsiniz. Daha sonra kaydet ve derse dön butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hafta 4'ün içerisinde Öğretim Teknolojilerinin Uzaktan Eğitimle İlişkisi adlı forum oluşturuldu. Forumda tartışmayı başlatabilmek için ilgili bağlantıya tıklıyoruz. Forum etkinliğimizin içerisinde açılan yeni tartışma konusu ekle butonuna tıklıyoruz. Yeni konu adımızı konu bölümüne giriyoruz. Mesaj bölümüne ise tartışma konumuzla ilgili sorunuzu yazabilirsiniz. Tartışma konunuzla ilgili dosya eklemek istediğinizde dosya bölümüne ekleyebilirsiniz. Daha sonra ise foruma gönder butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede tartışma konumun başarılı bir şekilde eklendiği görülmekte. Tartışma konumun nasıl görüldüğünü görmek için ilgili bağlantıya tıklıyorum. Görüldüğü üzere burada tartışmayı başlattığım konu ve sorum yer almakta. Soruyu yanıtlamak istediğimde sağ altta bulunan yanıtla seçimine tıklıyoruz. Yanıtımızı açılan penceredeki mesaj bölümüne giriyoruz. Daha sonra ise foruma gönder butonuna tıklıyoruz. Böylece forumda açtığımız konuya gelen yanıtları görebilirsiniz.